Merkez Bankası'nın son iki yüz baz faiz indiriminden sonra piyasalar sıfır elli bazla yüz baz arası bekliyordu. iki yüz baz faiz düşürülünce dolarda bir tepki gösterdi. dokuz iki yüz, dokuz iki yüz elli bantında olan dolar şu an dokuz bin yedi yüz elli, dokuz bin sekiz yüz civarına geldi. Bu da altını etkiledi. Altın gram T L fiyatı şu an beş yüz altmış altmış beş seviyelerinde. Bu faiz indiriminden önce beş yüz yirmi yirmi beş bantındaydı. Çeyrekte şu an etiketimiz dokuz yüz on beş lira. O da sekiz yüz otuz sekiz yüz kırk civarındaydı. Biraz şu an duran. Ee, ama biz yukarı doğru bekliyoruz fiyatların yükselmesini. Yani müdahale gelirse dolarda tabii biraz daha düşme olabilir. Ama ons e, sağlam duruyor. bin sekiz yüz civarında duruyor. Yani çok fazla düşme yapmıyor. Onsta da bir yükselme olursa ilk seviyeler bin sekiz yüz yirmi beş bin sekiz yüz otuz bantını dener. Dolar da böyle kalırsa altın çeyrek fiyatı şu an dokuz yüz on beşlerden dokuz yüz elli dokuz yüz altmışlara kadar e, gelebilir. Şu an vatandaş da kararsız. Hani e, alım mı yapayım, satım mı yapayım diye çok fazla bir e, onların da kafaları karışık. Onlar da beklemede ama daha çok tabii bozdurmaya yönelik talep var. Altın bence e, güvenli liman olduğunu bir kez daha gösterdi. Bence altına yatırım yapmaları uzun vadede en iyi yatırım e, şeklidir. Kısa vadede hani bir aylık, iki aylık, üç aylık durumlarda konuşmak hani yani çok sağlıklı olmaz. Tabii dalgalanmalar oluyor. Dolar hani müdahale gelirse belki dokuz bin beş yüz seviyelerine gelir. O zaman gram T L'de atıyorum beş yüz belki kırkları, beş yüz otuzları görebilir. Ama tabii bu bir ihtimal. Yukarı çıkıp altı yüzde test edebilir.
Tamam tamam, hadi görüşürüz.
Sen de öyle kalmadın mı hani?